Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu güzel kardeşlerim. Allah'ın lütfu ve keremiyle sizlerle bir cuma gününe daha eriştik. Elhamdülillah, elhamdülillah ve elhamdülillah. Biliyorsunuz Recep ayı rahmet ayı demiştik. Bu ayda bol bol tövbe etmemiz gerekiyor demiştik. Bir önceki videolarımızda, sohbetlerimizde. Seyircilerimizden istek geldi. Konu tövbe etmek nasıl olur? Bu konuda bir sohbet bugün yapalım istiyoruz. Allah'ın izniyle elimizden geldiği kadar. Önce şunu belirtmek isterim ki benim şahsen niyetim zaten Müslüman olan fakat İslamiyet'i tam manasıyla yapmak isteyip de yolu, yordamı kolayca kendisine açıklayacak bir rehber arayan kardeşlerimiz için burada İslamiyet'e giriş seviyesinde bilgiler vermek. Yani herhangi bir insan, çocuk da olsa, genç de olsa, büyük de olsa, hangi yaşta olursa olsun bu videoları izleyebilmeli ve bu videolardan temel İslami bilgileri öğrenebilmeli ve bilinçli bir şekilde ibadetlerini yapabilmelerini amaçlıyorum. O yüzden gayet basit ve net bilgiler vermeye çalışıyorum. Ama hepsi Kur'an ve sünnete dayalı olacak. Oradan duyma, buradan duyma bir şey yok bizim sohbetlerimizde. Bu sebeple gayet net, açık, içinize sinerek bu uygulamaları yapabilirsiniz. Hepsi dediğim gibi Peygamber Efendimizin sünnetinde öğrettiği gibi olan Kur'an-ı Kerim'e uygun uygulamalardır. Güzel kardeşlerim, tövbe konusunu bugün işliyoruz demiştim. Bir insan kaç yaşında olursa olsun, istediği kadar günahkar olursa olsun, yani çok büyük günahlar işlemiş de olabilir bu insan, İnsan öldürmüş olabilir, Allah muhafaza zina etmiş olabilir, Allah muhafaza daha başka kötü yollara düşmüş olabilir. Her şey olabilir. Hiç kimseyi yargılamıyoruz. Bu bir. Çünkü sadece Allah insanları, Cenab-ı Allah insanları yargılayabilir. Biz kullar olarak kimseyi bulunduğu halden dolayı yargılamıyoruz. Bu ilk önce hepimiz için bir düstur olmalı. Yani aa şuna bak, şu şöyle yapıyormuş, bu böyle yapıyormuş diye asla bizim konuşmamamız gerekir. Bu hem yargıladığımız için günahtır, hem de insanlara bizim şefkatli olmamız ve merhametli olmamız gerekir. Kalbimizdeki merhametle muamele etmemiz lazım. Bu yüzden insanların günahlarıyla değil, insanların iyi yönleriyle insanları anmaya çalışalım. Ve insan ne günah işlemiş olursa olsun, bu videoyu seyreden herkese bunu belirtmek istiyorum. Ki en büyük günah Allah'a ortak koşmaktır. Şirk koşmaktır. Bundan daha büyük günah yoktur. Ve insan bu hal üzerine ölürse, yani Allah'a şirk koşarken, yani Allah'a eşit tutuyorsa, herhangi bir insanı olabilir bu, herhangi bir maddeyi olabilir bu, herhangi bir lideri olabilir bu, yöneticiyi olabilir, kim olursa olsun, annesi babası da olabilir. Yani Allah'a ortak bilerek veya bilmeyerek koşuyorsa bu en büyük günahtır ve bu halde de ölürse kurtulması, kendini kurtarması mümkün değildir. Cezası cehennem ateşidir. Allah hepimizi ve dünyadaki herkesi, bütün milletleri, yarattığı bütün ne kadar insan varsa dünyada bu günahla huzura çıkmaktan muhafaza eylesin. Hiç kimse için geç değil ama videomuz Türkçe. Bu yüzden bizi Türkçe bilenler anlayabilecekler. Ve ne kadar günahkar olursa olsun tövbe etmek için geç değiliz. Tövbe etmek için geç değiliz. Bu çok önemli. Çünkü Rabbimiz her samimi bir kalple, samimi bir dille ve kesin bir idrakle söz verirse Rabbine bir insan, Rabbimiz bu tövbeyi kabul edeceğini belirtiyor. Peygamber Efendimiz de sormuşlar ne zamana kadar hani tövbe edilebilir? Yani kıyamet kopuncaya kadar diye mealen tercüme etmiş. Yani kıyamet kopuncaya kadar insanların tövbeleri kabul edilmeye devam edilecek. Eğer o insan gerçekten kalben, aklen ve diliyle tövbe ediyorsa ve bir daha o işlediği günahlara geriye dönmeyecekse, dönmüyorsa Bu insanın yaptığı tövbe geçerlidir. Ve Allah tövbeleri çok kabul edendir. Hak Teâlâ'nın isimlerinden bir tanesi de Ya Tevvap'tır. Yani tövbeleri kabul eden. Diğer ismi nedir? Gafurur Rahim'dir. Yani çok merhametlidir. Tövbeleri kabul edendir. Bu yüzden Rabbimizden sakın ümidi kesmeyelim. Yani siz 100 tane adam öldürmüş bile olsanız, karşınızdaki insan 100 tane adam öldürmüş bile olsa, Allah korusun kötü yola düşmüş bir kadın bile olsa, Allah korusun kötü yola düşmüş bir erkek bile olsa, Allah korusun dünyanın en büyük kötülüklerini yapmış birisi bile olsa, en kötüsü de dediğim gibi şirk içindeyse, diyelim ki Hazreti İsa Allah'ın oğludur diye inanıyorsa bu şirktir. En büyük günahlardan birisidir. Çünkü İsa aleyhisselam Allah'ın peygamberidir, oğlu değildir. Yahudilerde de başka bir peygambere aynı şey isnat edilmiştir. O da tabii ki Allah'ın oğlu değildir. O da Allah'ın peygamberlerinden birisidir. Başka şeyler de olabilir. Ne olursa olsun benim Allah'ın izni lütfu keremiyle Amerikan hapishanelerinde yıllar içerisinde birçok talebem oldu. Dersime geldiler. Allah hepsinden razı olsun. Dersleri dinledikten sonra Müslüman olmayı seçtiler ve bu şirkten kurtuldular. Ve o gün namaz kılmaya başladılar. Hatta bazısı bazı yıllar tam Ramazan ayın başlarken Müslümanlığı kabul etti ve bir gün sonra Ramazan başladı. İnanın bana, o yeni Müslüman 30 gün Ramazan orucunu tuttu ve 5 vakit namazını kıldı. Yani bunlar hakikaten insanın neler yapabileceğini ve Allah'ın tövbeleri kabul edip o insan onun yoluna döndükten sonra Müslüman olmayı ne kadar kolaylaştırdığını bana hep gösterdi. Ki biz Türkiye'deyiz. Çoğumuzun annesi babası Müslüman ve Müslüman bir ortamda, ülkede büyüyoruz. Amerika gibi bir ortamda değiliz.
Veya Avrupa'da olanlar olabilir, belki Amerika'dan da seyredenler olabilir ama genelde Türkiye'deyseniz bu çok daha kolay. Amerika'da, Avrupa'daysanız bizim için de bu çok kolay. Niye? Çünkü insan kendi benliğine sahip çıkabilmeli. Yani burada bütün dinlerden insanlar var ve herkes dinini uygulamakta özgür. Biz de dinimizi uygulamaya da çekinmemeliyiz ve her şekilde bu özgürlüğe sahibiz, bunu da yapmalıyız. Bizim çekineceğimiz tek bir merci var. O da Rabbimiz. İnsanlardan korkmak şirk demektir. Hiç kimseden korkmayacaksınız. Sadece Rabbinizden korkacaksınız. Onun da yasakladığı şeyleri yapıyorsak korkacağız. Yapma dedikleri şeyleri yapıyorsak korkacağız. Yoksa Rabbimiz son derece bizi seven, el-vedud, yani bizi seven bir Rab'a biz sahibiz. Bizi cezalandırmak için hazırlanmış bir Rabbimiz yok. Bizi affetmek isteyen, bizi seven ve affetmek için bütün kapıları bize işte kıyamet gününe kadar açık bırakan bir Rabbimiz var. Fakat makbul olan ve tövbeye şayan olan insan bir günah işlediği zaman, şimdi sevabı ve günahı, iyiliği ve kötülüğü hemen hemen hepimiz biliyoruz. Kötü bir şey yaptığımız zaman Rabbimizin onu yasakladığını da biliyoruz. O kötü şeyden pişman olmamız, kalben pişman olmamız, bunun kötü olduğunu idrak etmemiz ve bir daha yapmamak üzere derhal tövbe etmemiz makbul olandır. Yani ben ömrüm boyunca kötülüklere batmış bir şekilde yaşayayım, ölmeden evvel tövbe ederim, ondan sonra da tertemiz öteki tarafa giderim zihniyeti varsa birilerinde bu çok yanlış bir şey. Asla böyle olmamak lazım. İnsan bir an önce hatalarından kurtulmaya çalışması lazım. Çünkü kimin ne zaman, nerede, ne kadar çabuk vefat edeceği de belli değil. Ve o zamana kadar geçecek olan zamanda da bütün kötülüklerle geçirmiş olacak ömrünü. Yani bu makbul bir şey değil, bu felaket bir şey. Tam tersi. Bu yüzden bizim günahlarımızdan tövbe edip bir an önce Rabbimizin istediği şekilde hayatımızı bir dizayna sokmamız lazım. Bu çok kolay. Ben bunu yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Milyonlarca insan da bunu yapıyor. Dediğim gibi hiç İslamiyet'i bilmeyen Amerikan hapishanesine gelmiş. Amerikan hapishanesindeki bir hocadan birkaç hafta ders öğrendikten sonra Müslüman olmuş bir Amerikalı Eğer derhal namaza 30 gün Ramazan orucuna başlayabiliyorsa bunu herkes yapabilir demektir. Yani Allah da zaten yardım eder bunu yapmak isteyene. Yeter ki biz samimiyetle Rabbimize dönelim, yüzümüzü ona dönelim, yönümüzü kıbleye çevirelim. Bu ayda ve bu 3 aylarda ve her daim tövbe etmek bizim her gün yapmamız gereken bir iş. Çünkü Peygamber Efendimiz bile günde kimi hadis-i şerife göre 70, kimi hadis-i şerife 100 defa kalben ve ruhen ve aklen tövbe eden bir insanmış. Bu yüzden bizim de devamlı, yani biz Peygamber Efendimiz kadar iyi bir Müslüman olmadığımıza göre bizim de en az onun kadar minimum tövbe etmemiz lazım. Ve bu ahir zamanda, yani son zamanda gittikçe kötülükler artmış durumda ve kötülükler her yere internet aracılığıyla, televizyonlar aracılığıyla yayılmakta. Bu yüzden kirlilik üzerimize her yönden yağıyor. Nefsimiz ve şeytansa birbirlerinin ortağı. Nefis bir şeyi söyler, şeytan da doğru söyledi, sen onu yap der. İnsanı yapmaktan caydırmaya çalışır. Namaz kılmak istersiniz, namazı kılma demez şeytan. Sonra kılarsın der. Sonra kılarsın, sonra kılarsın, daha vakit var derken derken namaz vakti kaçar, namazı kılamazsın. Yani bunların şeytanın ve nefsimizin söyledikleriyle savaş etmemiz lazım. Ne zamana kadar? Bence ölünceye kadar. Çünkü insanın nefsi de şeytan da ölünceye kadar bizimle mücadele edecek. Bu yüzden uyanık olmak lazım. Ben nefsimi ıslah ettim, nefsimi öldürdüm, o bana bir şey yapamaz diye asla bir garantiye insan kendisini görmemeli, garantide görmemeli. Daima tetikte olmak lazım. Peki tövbe istiğfar etmek nasıl yapılır? Doğrusu nedir? Tabii ki biz her şeyi Peygamber Efendimiz nasıl yaptıysa öyle yapmaya çalışıyoruz. Peygamber Efendimiz önce 2 rekat namaz kılmamızı, tövbe etmeden evvel 2 rekat namaz kılmamızı ve ondan sonra Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyerek veya Fatiha suresinin tümünü okuyarak, arkasından da Peygamberimize selat ve selam getirerek, Allahümme sallileri okuyarak Onun arkasından da istiğfar duasını yaparak, o da şöyle kısasını size vereceğim. Çünkü adım adım ilerlemek istiyorum. Birden ezberleyemeyeceğiniz zor bir tövbe duası size vermek istemiyorum. Dediğim gibi ben giriş seviyesinde İslamiyet'i size tanıtmaya çalışıyorum. O da Estağfurullah, Estağfurullah, Estağfurullah el azim, ellezi, la ilahe illahu, huvel hayyul kayyum ve etübi ileyh diyerek okuyoruz. Ve ondan sonra kendiniz Rabbinizden ne günahınız için tövbe etmek istiyorsanız Rabbimizin güzel isimlerini sayın. Rahman ve Rahim, Zülcelali vel İkram, Gafurur Rahim, Azizül Kerim. Rabbimizin isimlerini sayın ve Ya Tevvab, senin huzuruna geldim, ellerimi açtım, sen tövbeleri kabul edensin, Gafurur Rahim'sin, sen en merhametlisin. Lütfen beni kapından geriye çevirme. İşlediğim şu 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 günahlar var. Lütfen bu günahları bir daha işlememek için sana söz veriyorum ve bundan sonra bu günahlardan kaçacağım. Bunun için her şeyi yapacağım diyerek tövbenizi sıralayın. Ta çocukluğunuzdan şu ana kadar olan bütün günahlarınızdan af dileyin. Ve bitirirken saydıktan sonra istediğiniz kadar uzun tutabilirsiniz. Tövbenizi Türkçe bu arada yapıyorsunuz. Çünkü bu bir dua. Kendiniz bunu Türkçe söyleyebilirsiniz. Ondan sonra bitirirken tekrar Peygamber Efendimiz'e selat ve selam getiriyorsunuz. Nedir o? Allahümme sallileri, Allahümme barekleri okuyorsunuz. Onun arkasından tekrar Eyyüzü Besmele çekip Fatiha suresini okuyorsunuz ve Sadakallahül Azim diyerek tövbeyi bitiriyorsunuz. Bu kadar basit. Bu kadar kolay. Yani herhangi bir yerde, herhangi bir saatte tövbe edebilirsiniz. Bu kadar Rabbimiz ulaşılması kolay bir Rab. Günler evvelinden bu tövbeyi yapabilmek için bir randevu almamıza gerek yok. 7/24 Rabbimizin kapısı bize açık.
Mühim olan insan bu tövbeyi geciktirmeyecek ve her gün tövbe edip hiçbir şeyi daha sonraya bırakmayacak. Tövbe etmemiz lazım, pişman olmamız lazım, samimi bir dille de Rabbimizin karşısına çıkıp defalarca aynı günahı işletsek de elimizden bunu kolayca bırakmak da mümkün olmasa da vazgeçmeyeceğiz. Vazgeçmeyeceğiz. Çünkü günah işlemekten vazgeçmiyoruz maalesef. Tövbe etmekten de vazgeçmeyeceğiz öyleyse. Sonuna kadar tövbe edeceğiz. Rabbimiz göreceksiniz ki bu tövbe ettiğimiz konularda bize yardım edecek ve biz bu tövbe ettiğimiz konulardan vazgeçeceğiz. Biz kazanacağız. Şeytan ve nefsimiz kazanmayacak. Ya da insanların şeytanları çevremizde böyle bir arkadaş grubu veya bir Allah korusun ailenin içerisine veya günahkar bir eşe de beraber yaşamaya mecbur kaldıysak biz kendimizi bu günahlardan arındırma hakkına sahibiz. Bu günahlardan kaçma hakkına sahibiz. Tövbe etme hakkına sahibiz. Uymama hakkına sahibiz. Bu insanlara uymayacağız. Bu dünyaya tek başına gönderildik ve tekrar tek başına öleceğiz. Hesaba da kabre de tek başına gireceğiz ve çekileceğiz. Bu sebeple sakın kendimizi başkalarının peşinden giderek felakete sürüklemeyelim. Çünkü sonucunda şeytan bile hesap gününde ben sadece fısıldadım, o yapmayabilirdi, ona akıl fikir vermiştin, yapmasaydı benim suçum ne diyecek ve ortadan çekilecek. İnsanlarsa suçu bizim üstümüze atacak. Dinlemeseydi, yapmasaydı diyecek. Ve evet, sonuçta şimdiden biz bunları böyle olduğunu bilelim ve kimseye kötülüklerde, günahlarda uymayalım, peşinden gitmeyelim. Güzel kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Tövbe suresi de vardır ve bunu içinde geçen ayetten, Tövbe ayetinden almaktadır. Tövbe suresi aslında Kur'an-ı Kerim'de Besmele ile başlamayan tek suredir. Çünkü Enfal suresinin devamı mıdır değil midir bu karar verilememiş. O yüzden de Enfal suresinin arkasından gelir ve Besmele ile başlamaz. Son iki ayeti hariç Medine'de inmiş. 129 ayetin 127'si. Diğer son ikisi ise Mekke'de inmişler ve hicretten uzun yıllar sonra gelmiş bu sure Medine'de.
Bu sureyi de lütfen bir okuyalım, mealini bir okuyalım. Öğrenmiş olalım bu arada. Bu konu çok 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 önemli bir konu. Dediğim gibi biz kusursuz canlılar değiliz. Kusurlu canlılarız. Hataya düşüyoruz. Elimizden ve dilimizden maalesef her zaman insanlar emin olamıyor. Dil insanın hem en büyük dostu hem de en büyük düşmanı olabilir. İnsanın bedenindeki en tehlikeli iki uzuvdan birisi dildir. Yani dil iyilik de yapabilir, dil kötülük de yapabilir insana. Bu yüzden biz dilimizi hep iyi şeyler için kullanalım. Yani eğer kötü bir şey ağzımızdan çıkacaksa hemen ağzımızı kapatalım. Bu dişler, bu dudaklar kapatmak için var. Hemen irademizi kullanıp susmamız lazım. Yani birisine kötü bir şey söyleyecekken söylemeyeceğiz. Tutacağız. Tut. Yani birçok şey tutuyoruz değil mi? Kötü şeyleri dilimizle tutacağız. Dilimizi tutacağız. Ağzımızı kapatacağız ve tutacağız. Kenetleyeceğiz ağzımızı. Bu yüzden elimizdeki bütün imkanları kullanalım. Bu ay çok mübarek bir ay ve işte ikinci cuması geldi. Hızlıca geçiyor. Rabbimize demiştik bu ay adanmış bir ay. O yüzden Rabbimizin bizi affetmesi için lütfen ona yalvaralım. Ve Rabbim inşallah hepimizi doğru yola iletsin, kusurlarımızı bağışlasın ve sevdiği kullarının, razı olduğu kullarının arasına bu ay katsın ve çok tövbe eden, çok güzel ameller işleyen, namazlarını kılan, oruçlarını tutan bir Müslüman haline gelebilmek için bize yardım etsin. Hepinize bu videoyu seyrettiğiniz için minnettarım. Allah hepinizden razı olsun. Rabbime emanet olun. İnşallah gelecek Cuma günü görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim.